Herkese merhabalar. Bu bir tanıtım videosudur. Ben Sefa, Türkçüyüm. Geçmiş yıllarda bilgi aktarımı gazete, dergi, televizyon yoluyla yapılırdı. Bu medya organları herkese ulaşabilecek platformlardı. Günümüzde ise gazete ve dergi eski önemini yitirmiş, elektronik gazete, elektronik dergi ön plana çıkmıştır. Televizyon dünyası ise birkaç büyük kanalın hegemonyası altında kalmış, yeni girişimler için pahalı bir platform haline gelmiştir. Bu açık herkesin kolayca kanal sahibi olabileceği, herkesin istediği şeyi istediği gibi aktarabileceği, çok hızlı bir şekilde büyüme ivmesi kazanmış YouTube ile kapanmıştır. Kimisi için bir gelir kaynağı haline bile gelmiştir. Ben bir Türkçü olarak Türkçülüğün bu platformdaki eksikliğini gördüğüm için, ki benim bildiğim bir kanal var, Türkçülüğün ne olduğunu, ne olmadığını fazladan on kişiye daha duyurabilmek için araştırmalarımı sunmak, bilgilendirmek, bilgilendirirken her seferinde daha iyisini yapabilmek için bilgilenmek, yani kendimi de bilgilendirmek amacıyla ve Türkçülük okyanusuna bir damla fazladan su taşıyabilmek için bu kanalı açtım. Bu kanalı maddi amaç gütmek, rant elde etmek, tartışma konuları açıp ilgi çekmek için açmadım. Bu kanalı Türkçülük kelimesinin çoğunluğun kafasında oluşturmuş olduğu tabuları paramparça etmek için açtım. Bu kanalda her zaman Türkçülük olmasa da her konu Türkçe bir bakışla, yani Türk'ün gözünden Türk'e göre taraflı bir şekilde yorumlanacaktır. Çünkü Türk'ten tarafız. Ee, peki bu kanalda ne tarz içerikler bulunduracağız, ne çekeceğiz, ne yapacağız bu kanalda? Onları kısaca anlatacak olursak şunları söyleyebilirim. Bu konuda çok sayıda, çok fazla sayıda fikrim ve düşüncem var içerik anlamında. Hepsini şu an açıklamasam da ilerleyen zamanlarda sizler de göreceksiniz zaten. Ancak ilk aşamada şunları söyleyebilirim ana başlıklar olarak. Düşünceler ve önemli şahsiyetleri içeren bilgisel içerikler, Türk Dünyası Haber Bülteni, gündemle alakalı konuşmalar, ironik kısa filmler, şahmat serisi diye sıralanabilir. İlk aşama için altını çizerek belirtiyorum. Dediğim gibi söylemediğim kafamda birçok fikir, düşünce, içerik açısından farklı şeyler var. Ancak şu an için bir süre ee, iyi bir altyapıya, Kısa bir YouTube tecrübesine en azından sahip olmam gerekecek bunları videolarıma yansıtabilmem için. Şunu da söyleyeyim, ilerleyen zamanlarda kanalımızda saygıdeğer konuklarımız da olacak. Güzel düşüncelerle açmış olduğumuz bir kanal. Umarım sizler de öyle düşünürsünüz. Fazla laf etmenin bu video için gerekli olduğunu düşünmüyorum. Bu zaten bir tanıtım videosuydu. Kendimi fazla tanıtmadım. İzlediğinizde daha iyi bir şekilde tanıyabileceğinizi düşünüyorum. Sözlerimi Bilge Tonyukuk'un şu öğüdüyle bitiriyorum. Çoklar diye korkma, azız diye çekinme. Videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.